Günaydın, hayırlı sabahlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Bugün günlerden İsmail Nuray kına. Sonunda kınamız bugün arkadaşlar. Ankara yolcusuyuz öğleden sonra. Saçlarımı şöyle bir fönledim de şimdi nereye gidiyorum biliyor musunuz? Dayımlara çıkıyorum. Bugün saçlarımızı Eslem'le ikimiz yapacağız. Maşa yapıp yarım toplatıp spreyle sabitlemeyi düşünüyorum. Maşamı Eslem yapacak. Ben kendim de maşa yapıyorum ama arkaları tam böyle sağlam maşa yapamıyorum. Hani arkalara yetişemiyorum. Bir de o kadar çok uzadı ki saçım. Elif abla ben yaparım dedi. Şimdi biz kahvaltı yaptık. Onlar da kahvaltı yapmışlar. Yengemlere gidiyorum. Geleceğim. Duru'yu hazırlayacağım. Biz zaten üstümüzü Ankara'da giyineceğiz. Nuraylar'da giyineceğiz. Normal kıyafetlerle gideceğiz yola. Saçım da bozulmaz. Arabalar klimalı nasılsa. Hatta makyaj malzemelerini de yanıma alayım diyorum. Eslem de alacak. Hepimiz orada giyineceğiz bakalım. Böyle sabah erken kalktım ben, kahvemi içtim. Sonra bizimkileri kaldırdım. Simitçi geçiyordu, simit aldım. Patates falan kızarttım. Gene güzel bir kahvaltı yaptık yola gideceğiz diye. Gittiğimizde de zaten gelin evinde yemeğimizi yer. Oradan salona geçeriz. Hayırlısıyla buradan 4 araba gideceğiz arkadaşlar. Dün gece teyzemler geldi İstanbul'dan oğluyla birlikte. Onlar var, amcamlar gelecek, kuzenim var. Ben halamın kızı bizde gelecek, ona haber verdim. 4 araba buradan gideceğiz bakalım. Yolumuz açık olsun inşallah. Ben şimdi saç baş yaptırmaya Eslemciğimin yanına gidiyorum. Kuzen, Eslem dediğim de bu arada dayımın kızı yani kuzenim. Bazen Eslem Eslem diye videolarda adı geçince soranlar oluyor Eslem kim diye. Dayımın kızı arkadaşlar. Gidiyoruz bakalım. Şöyle kendi maşamı da aldım. Eslem'in de var ama dedim benimkini de getireyim, ne olur ne olmaz. Allah'tan yakınız. Çıkıyorum yengemlere. Hemen yaptırıp inmem lazım. Eve gideceğim yani. Geldim. Ay şuradan şuraya bile çok terledim. Hava çok fena. Ankara'ya böyle gideceğim zaten. Şalvar pantolonum, şöyle bir askılı body. Böyle gideceğim yola yani. Evet, Esocum saçlarımı yapıverdi sağ olsun. Şöyle bir tane soda açtım. Gidiyorum eve. Ay deniz ne kadar güzel görünüyor buradan. Saçımı zaten kuaför açık da olsa böyle yarım toplatacaktım. Maşa yaptıracaktım. Topuz falan çünkü ne bileyim kınada düşünmedim. İyi oldu. Spreyle sabitledik. Şöyle önü derli toplu olsun dedim. O yüzden salık bırakmadık maşayı. Hafif bir şey topladık. Arkadan görüntüsü çok güzel oldu. Gördünüz zaten az önce. Şimdi Durucuğumun saçını maşa yapacağım.
Onunkini bakalım, onunkini de toplarız gibi geliyor. Elbisesini de orada giyecek. Biz de orada giyineceğiz. Öyle böyle gideceğim hatta yola. Makyaj bile çok yapmayacağım. Makyajı da yine gelin evinde yaparım diye düşünüyorum. Yani salona giderken taze bir makyaj yaparım canlar. Saat 1'i geçti arkadaşlar. Annemler namaz kılıyormuş. Birazdan çıkacaklar. Benzinlikte buluşacağız hep beraber bakalım. Ben de kuzenimi alacağım, halamın kızını. Şu küpelerimi taktım. Boynumdaki takıları çıkardım. Elbise zaten böyle kurdele detaylı olduğu için boynuma bir şey takmak istemedim. Hafif bir şey sürdüm ama orada yıkayıp yüzümü güzel temizleyip sil baştan tekrar salona giderken yapacağım. Öyle bakalım. Gidiyoruz. <laughs> Bize iyi yolculuklar. Yine yollarda bir şeyler çekerim bakalım. Evet, buluşma noktamız Opet. 4 araba varız burada şimdi. <laughs> Herkes burada. Dayımı mı bekliyoruz baba? Dayımı mı bekliyoruz? Dayımı mı bekliyoruz?
Yok tamam.
Tamam değil mi? Ha, tamam o zaman.
Hadi kızlar.
Hadi gidiyoruz. Evet, teyzoşum geldi İstanbul'dan. Bakın Opet'te kavuştuk. <laughs> Şimdi hep beraber gidiyoruz. Ayten Hanım çok şıksınız.
Teşekkürler.
Değişecek mi, böyle misin?
Böyleyim.
He, ama güzel, çok güzel. Takımın çok güzelmiş.
Teşekkürler.
Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz bakalım Ankara'da.
Hadi. Yollardayız. Evet, yolculuğumuz devam ediyor canlar. Devrek'teyiz şimdi. Az ileride de amcamlarla buluşacağız. Onlar da köydeydiler, izne gelmişlerdi. Ondan sonra hep beraber herhalde 5 araba mı olduk? Öyle gidiyoruz bakalım. Dayımlar da var. 2,5 saate düşeriz hayırlısıyla. Devrek simitçileri yok bugün. <laughs> Işıklarda hepsi var. Bugün yoklar değil mi? Hep simitçi oluyordu ışıklarda. Ekibi göstereyim dedim. Çay yeri arıyoruz arkadaşlar. Bu sorduk burada bir yere. Semaverde yapmıyormuşlar. Semaverde yapıyormuşlar. O da uzun sürer dedik. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? İleride yine bir yerde çay içme yeri var. Oraya gidiyoruz bakalım. Hayırlısıyla. Geldik. Ay burayı da ilk görüyorum. Nereymiş burası? Ne diyor? Yeşil Bahçe. Ha. Devrek'ten bayağı ileride Yeşil Bahçe diye bir yer. Organizasyon falan oluyorsa. Rıza burası da güzelmiş. Sen hemen yak. Hemen yak sen. Hemen yak. Yol boyu içtin.
Bir şey değil.
Ha? Hemen de arkasını dönüyor bak. <laughs> Aa, birinin yanında öyle hemen sigara yakmaz ama. Güzelmiş bura. Beğendim. Kahvaltı falan veriliyor mu ki Rıza? Değil mi? Güzel yermiş vallahi, beğendim. Yeşil Bahçe.
Çay molamızı yaptık. Bir yarım saat orada oturduk. Çayımızı içtik arkadaşlar. Şimdi yola devam ediyoruz. Yaklaşık bir 2 saate inşallah. 2 saat sürer mi Rıza? Yine sürer değil mi?
Çok da hızlı gidiyorsun işte.
Normal hızla gidiyoruz aynen. Geldik. Ankara'ya hoş geldiniz. Saatlerimiz kaç?
14, 16, 46.
16.46, 5'e geliyor.
İçeri varmış. Biz Keçiören'e geçeceğiz.
Evet, vallahi geldik, yetiştik. Burada oynandı, edildi falan ama şimdi salona yetişmeye çalışıyoruz. Kısacık şöyle elbisemi göstereyim size. Hiç çekemedim, fırsat olmadı. Şimdi Eryaman'a salona geçiyoruz arkadaşlar. Hızlıca bir makyajımı tazeledim. Böyle bakalım. Anne nasıl çıkıyor?
Çok güzel.
Anneme çektiriyorum.
Çok güzel.
Herkes arabalara gitti. Anne dedim gündüz gözüyle şöyle bir elbisemi dedim uzaktan çek. Böyle bakalım. Benim saçım iyi de Durucuğumunki bozuldu tabii yolda çünkü yattı, uzandı falan. Böyle işte yoldan gelince tabii her şey tam istediğin gibi olmuyor. Neyse benim kafa iyi yani. Benim maşa falan yerinde duruyor. Üstümüzü değiştirdik evde. Hepimiz çıktık şimdi valla bayağı bir araba var. Kız tarafı da var, biz de varız derken böyle arkalı önlü Eryaman'a doğru gidiyoruz bakalım. Evet, Botanik Düğün Salonu'na geldik. Herkes girdi. Ben çantamı almaya geldim de Rıza'yla. Çantamız yanımızda dursun. Büyük çanta aldım. Evet, geldik kınanın olduğu yere arkadaşlar. Eryaman'da Botanik Düğün Salonu'ymuş. Şimdi Nuray ile İsmail hazırlanıyorlar. Size içeriği de çekeceğim. Öyle çok kalabalık yok ama yine de böyle bir şeyler çekmeye çalışacağım bakalım. Bakın kuzenlerimi çekeyim burada. Halamın oğlu İsmail, gelinimiz Tuğçe. Çok güzelsiniz, çok şıksınız. Babam burada, onu çekmeyeyim, sonra çekerim. <laughs> Düğün salonu çok şık arkadaşlar. Şöyle.
Evet, değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz diyoruz.
Şimdi bakalım.
Lütfen çocuklarımızı bizden alalım. Evet, değerli misafirlerimiz, kıymetli konuklarımız. Evet, alkışlarınız çiftimiz için geliyor.
Evet, bir alkış daha istiyoruz çiftimiz için. Ve bu güzel alkışlarla ilk dansımıza başlıyoruz.
Evet, şimdi dans ediyorlar. Neslihanlar geldi. Neslihanların önüne iniyorum. En üst katta burası da. Neslihan kankimi karşılayayım. Kankamla kavuştum.
Evet, kankim gidiyor. Saat 11'e geliyor çünkü.
Gidiyorum.
Ayağına sağlık hayatım. İyi ki geldin.
Canım benim. İyi ki gördüm seni.
Vallahi güzel oynadık.
Zaman kısıtlıydı ama inşallah kısa zamanda birlikte oluyoruz ailece.
Kurtlarımızı da döktük. İnşallah. Kurtları da döktük ha.
Ha, aynen.
İyi oynadık vallahi.
Ben severim biliyorsun zaten. Sen de <laughs> seviyorsun oynamayı.
Aynen. Aynen.
Kuzum benim, seni çok seviyorum.
Bir daha kavuşuruz inşallah.
Kavuşuruz inşallah.
Kavuşacağız da yani.
Aynen.
Kavuşacağız.
Bekliyorum.
Kankim gidiyor. Geldi gidiyor vallahi. Ayaklarınıza sağlık. Şöyle kınalarımızı da yaktık da elimi yıkadım. Fazla da bekletmedim. Böyle lavaboya geldim. Evet, saatlerimiz 12.30'u gösteriyor arkadaşlar. Biz artık dönüş yolundayız. Kınamızı yaptık. Her şey çok güzeldi. Yoldayız şimdi, gene 2'yi bulur eve varmamız. Mengen'e yaklaştık sanırım. Bize iyi yolculuklar bakalım. Evde görüşürüz yine. Saatlerimiz tam 2'yi gösteriyor. Eve yeni geldik arkadaşlar. Hemen üstümü değişip makyajımı yıkadım ama yüzüm gözüm şişmiş. Çünkü böyle sonlara doğru arabada uyuduk hepimiz. Bizim arabada teyzem falan vardı. Hepimiz de uyumuşuz, Rıza hariç tabii ki. En son artık onları bırakırken uyandım yani. Böyle bir sersem gibiyim. Şimdi Rıza çay suyu koydu.
Çay içecek. Ondan sonra yatacak. Sabah işe gidecek. Bu ara izin üst üste alamadı. Düğün günü alacak bir de. Çünkü izinde olan memurlar var Rızaların orada. Yani yarına izin almış olsaydı çok güzel olacaktı. Dinlenirdi. Aynı gün gidip gelmek tabii ki yorucu oluyor ama ayarlayamadı iznini. Perşembe günü düğünde kullanacak bir daha. Neyse, kınamızı yaptık hayırlısıyla. Her şey çok güzeldi. Takipçimiz geldi oraya. Neslihan'la benim takipçimiz orada olduğumuzu öğrenince storylerden Nesrin Hanım eşiyle birlikte kınaya geldi. Onunla tanıştık. Onun telefonundan fotoğraf çektirdik. Çok tatlı bir bayandı. Buradan teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık. Eşi Ziya Bey'e, kendisine buradan çok selamlar. Çok da memnun olduk. Onun dışında çok güzeldi. Çok yazan oldu yine. Biz oraya giderken mekan soran çok oldu. Gelmek isteyen çok oldu. Ama mesaj trafiğim aşırı derecede yoğundu. Yani Instagram'da yetişmem mümkün değildi. Çok güzel her şey tam istediğimiz gibi, olması gerektiği gibi eğlenceli, güzel geçti, öyle söyleyeyim. Kınalarımızı yaktık. Daha da var kına da ben orada sadece anlık bu kadar yakmıştım. Böyle 3 saatte geldik yani. Neslihan'cığım geldi, kankamla orada kavuştuk. Vallahi çok güzeldi. Eşi, çocukları. Oturduk masada, hem Rıza ile eşini anca tanıştırma fırsatımız oldu. Onlar da tanışmış oldular. Rıza ile Alparslan'ı. Çok güzel bir akşamdı. Ayaklarına sağlık. İyi ki geldiler. Hatta dedi ki kalmanız gerekirse her zaman kapımız açık. Kalabilirsiniz. Yerimiz var, evimiz var. Sağ olsun bana çok çok önceden beri söylüyor Neslihan zaten ama biz günübirlik böyle dönmeli, hani 4 araba 5 araba gittik buradan. Aynı gün döneceğiz diye gittik. Kankam ama sağ olsun her zaman teklif etti. Kınamıza da geldi. Onunla da bir güzel oynadık. İzlediniz zaten buraya kadar. Bir ara biz yolu kaybettik. Nuray'ın babası geldi, bizi aldı sağ olsun. Ömer abiye buradan teşekkürler. Annesi Ayten ablaya, hepsine buradan selamlar. Her şey çok güzeldi. Artık veda edeyim, videomu kapatayım. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. İnşallah keyifle izlemişsinizdir. Bir daha yine Perşembe düğünümüz var. Yarın bir dinlenme molası. Çarşamba, Perşembe akşamı da hayırlısıyla düğünümüzü yapacağız. Allah mutlu mesut etsin diyelim. Görüşmek üzere. Öpüyorum. Hoşça kalın.